Boşuna uğraşma. Seni kimse duyamaz. Hadi yat şuna. Bununla kaçacağız.
Ege.
Yok değil mi?
Yok, kızıma bir şey yapacak diye çok korkuyorum.
Tamam, merak etmeyin, endişelenmeyin. Bulacağız Zeynep'i.
Keşke onu yalnız bırakmasaydım.
Tamam, suçlamayın kendinizi, sakin olun. Siz alt kata bakın, ben buraya bakacağım.
Tamam. Ege. Ne oluyor?
Rakıp burada. Zeynep'in peşinde.
Ne diyorsun?
Evet, az önce Melis'i rehin almaya kalktı. Şişeyi kırıp boğazına dayadı psikopat herif.
Sonra?
Melis iyi ama adam kaçtı. Ama muhtemelen buralarda bir yerde.
Tamam, ben bir ekiplere haber vereyim. Zeynep nerede?
Yok, bulamıyoruz. Umarım düşündüğüm gibi değildir.
Yani Ragıp'ın elinde mi?
Bilmiyorum, aklıma başka bir şey gelmiyor. Ama eğer bu sefer Ragıp ona bir zarar verirse, saçının teline dokunursa onu öldürürüm.
Tamam, sakin ol. Hadi gel benimle, hadi.
Gittiler sonunda. Hadi bakalım.
Ekiplere haber verdim. Çevirecekler yolu. Merak etme, buradan çıkış yok. Ben garaja ineyim. Sen de girişlere bak, tamam?
Tamamdır.
Hay lanet. Bu da her yerde.
Pardon, bakar mısın? Sana diyorum. Hey, hey dursana.
Allah'ım nerede bu kız?
Gönül abla.
Yıldız, Yıldız.
Gönül abla ne oldu, iyi misin?
Ragıp, Ragıp tekrar çıktı ortaya, hastanedeymiş.
Abla ne diyorsun? Zeynep nerede?
Yok ortalarda.
Zeynep. Ay Allah göstermesin. Yine kaçırmış olmasın kızı.
Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Tamam tamam. Yok ya. Yok olmamıştır olmamıştır. Gel. Gel gel biz hastanenin içine bakalım gel.
Hey dursana. Ragıp. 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 Nereye kaçıyorsun lan? Ha? Nereye kaçıyorsun? Fırlama. Zeynep. Zeynep. Zeynep iyi.
Çok korktum Ege. Çok korktum.
Tamam geçti. Geçti, ben yanındayım, merak etme.
Nerede? Nerede o?
Ragıp konmaz.
Sen de kimsin be? Çekil önümden.
Haydi geç bakalım geçebiliyorsan. Gel lan.
Cansu komiserim.
Tamam ben hallettim. Sen hadi gidebilirsin.
Tamam.
Hadi yürü.
Zeynep merak etme. Ragıp bir daha asla kaçamayacak.
Çok şükür.
İyi misin sen? Dikişlerine bir şey oldu mu?
Yok iyiyim, iyiyim merak etme.
Yürü hadi yürü.
Ah bu o.
Allah seni kahretmesin. Pis herif.
Tamam.
Pis. Sen nasıl yaparsın ya?
Kızlar tamam. Tamam sakin.
Nerede söyle.
Tamam sakin.
Ya bırak.
Haydi. Tamam sakin.
Zeynep ben hemen geliyorum.
Söyle. Ne yaptın kızıma?
Tamam hadi hanımlar. Hanımlar haydi.
Ne yaptın, ne ettin? Yine Ege'yi kendine çekecek bir yol buldun değil mi?
Zeynep, kızım nerede?
Merak etmeyin Zeynep iyi.
Nerede?
Koridorun sağında.
Ah Zeynep. Şükürler olsun. Kızım şükürler olsun.
Kuzum. Ay çok şükür.
İyi misin?
İyiyim, iyiyim çok şükür Ege yetişti. Ay ya çok şükür.
Hadi lan düşürme. Hadi.